Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda size Facebook'un reklam kütüphanesinden ve Facebook iletişiminden bahsedeceğim. Facebook reklam kütüphanesini kullanarak verilmiş reklamları görebilirsiniz. Verilmiş reklamlar size bir ilham kaynağı olur. Ayrıca Facebook kütüphanesinin öneminden birazcık bahsedeceğim. Son olarak da Facebook reklam verirken hesabınız kısıtlanmış olabilir. Farklı noktalarda takılmış olabilirsiniz. Facebook'la nasıl iletişim kuracağınızdan bahsedeceğim. Öncelikle Google'a gelelim. Facebook reklam kütüphanesi yazalım. İlk gelen sayfaya tıklayalım. Direkt otomatik olarak bizi bu alana atıyor reklam kütüphanesi. Arama çubuğuna yazmak isterseniz de S-Library olarak yazabilirsiniz. Buraya geldiğimizde örnek veriyorum. Giyim konusuyla ilgili verilmiş reklamlara bakalım. Şu an aktif değilmiş bu reklamlar. Buradan size örnek olabilir. Farklı konularla ilgili buraya arama terimleri yazdığınızda da otomatik olarak bu çıkar. Tümünü ara dediğinizde, bir sayfa adı yazdığınızda, örnek veriyorum, Deniz Butik sayfasına girdiğinizde o sayfanın reklam verip vermediğini, şu anda aktif reklam olup olmadığını görebiliyorsunuz. Facebook bu reklamları 7 yıl boyunca saklıyormuş. Burada harcanan tutarları, potansiyel erişimleri görebiliyorsunuz. Geri gelelim. Tekrar bir Google'a Facebook kütüphane yazalım şimdi de. Facebook kütüphane şu açıdan önemli. Facebook kütüphanede sizin reklamlarla ilgili çok geniş bilgiler yer alıyor. Hesap oluşturmayla ilgili, reklam vermeyle ilgili. Biz mesela reklam verme amaçlarından bahsetmiştik. Burada çok detaylı bilgiler yer alıyor. Hedef kitlelerle ilgili, ölçümlerle ilgili, faturalandırmayla ilgili. Muhakkak buraları okumanızı öneririm ben. Bu Facebook yardım merkezinde en alta indiğimizde İlham diye bir yer var. Yani ilham alın kısmı. Burada Facebook günlük olarak değişiyor bunlar. Yayınlanmış size örnek hikayeleri, storyleri gösteriyor. Muhakkak buraya bakın. Bir ilham verebilir size reklam oluştururken. Diğer insanlar neler yapmış onlara bakabilirsiniz buralardan. Burayı da incelemenizi tavsiye ederim. Şimdi Facebook'la ilgili tekrar reklam yöneticisine gelelim. Nasıl iletişim kuracağız? Benim aklıma bir şey takıldı. Dışarıdan parayla da almak istemiyorum bunu. Belki çok basit bir şey diyebilirsiniz. Bunun için reklam yöneticisine geliyorsunuz. Şurada soru işareti var. Yardım merkezi, ona tıklıyorsunuz. Daha sonra şu aşağıda sağ alt köşede tekrar bir yardım merkezi kısmı var. Benim logo gelmiş olabilir oraya şu anda. Telif nedeniyle sağ alta logo koyuyorum. Ama yardım merkezi yazıyor sağ alt köşede. Tekrar ona tıklıyorsunuz.
Buraya tıkladıktan sonra bakın sağ üst köşede destek kısmı var. Desteğe tıkladığınızda otomatik olarak böyle bir sayfa açılıyor. Direkt sorularınızla ilgili burada sık sorulan başlıklar ve sorular var. Belki bunlar size yardımcı olabilir. Eğer sorunuz burayla ilgiliyse burayı. Şuradan başlayına tıklıyoruz. Sorunuzun neyle ilgili olduğunu buralardan seçebilirsiniz. Biz reklam diyelim. Reklamla ilgili sorunumuz var. Eğer bunlar sizin ihtiyacınızı görmüyorsa bakın aşağıda bir temsilciyle görüşün kısmı var. Tahmini bekleme süresi de 2 dakika. Oraya tıkladığınızda otomatik olarak burayı dolduruyorsunuz bilgilerinizi. Bilgilerinizi doldurduktan sonra sorununuz neyse onu seçiyorsunuz ve direkt Facebook Messenger'ı açılıyor size. Ve yardım merkezindeki bir arkadaş size bağlanarak yazışma yoluyla yardımda bulunmuş oluyor. Kısacası Facebook reklam kütüphanesi önemli. Orayı muhakkak inceleyin. Örnek reklamlara bakın. Facebook yardım merkezindeki makaleleri okuyun. Eğer kafanıza takılan bir soru olursa da Facebook'la iletişime geçersiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu video serisini biraz genişleteceğim ilerleyen zamanlarda ama temel düzey olarak, giriş düzey olarak reklam bu şekilde veriliyor. Bu şekilde işleniyor. Beni açıklama kısmında da yer alan sosyal medya hesaplarımdan takip ederseniz, bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Zaman ayırdığınız için teşekkürler. Görüşmek üzere.